Deniz ve göllerle birlikte toplam iki yüz yetmiş yedi kilometre kıyı bandı olan Bursa'nın deniz turizminin gelişmesi için Bursa Büyükşehir Belediyesi harekete geçti. Mudanya'nın Esence sahilinde bir basın toplantısı düzenlendi.
Türkiye'de denize kıyısı olup da bu tip sahiller olup da bu kadar geniş ölçekte bile yani bizim kadar detaylı çalışma yapan, asla ve asla bizim yaptığımız çalışmayı bu detayda yapan yoktur.
Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş, Mudanya, Gemlik ve Karacabey sınırlarındaki yüz on beş kilometre deniz kıyısıyla İznik ve Uluabat'taki yüz altmış iki kilometre göl kıyısından vatandaşların en iyi şekilde yararlanması için yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Mudanya ve Gemlik'te bulunan halk plajlarına kum nakilleri yapılırken traktör ve kepçelerle plaj kumu tesviye çalışmaları düzenli olarak yapılmakta. Büyükşehir Belediye'mize ait son model üç adet kum eleme makinesiyle plaj kumunun elenerek tesviyesinin yanında kum üzerinde bulunan taşlar ve çöpler temizlenirken sahillerimizin kum yapısı da iyileştirilmiş oldu. Halkımıza daha iyi plajlar sunmak için yola çıktığımız projemizde Türkiye Çevre Eğitim Vakfı Türkiye tarafından verilen ve yüksek kalite göstergesi olan Mavi Bayrak'la alakalı İznik'te İnciraltı plajında Mavi Bayrak ödülünü aldık. Yakın bir zamanda orayla alakalı yine beraber olup bir program da yapacağız. Ve harika bir ortam oluştu orada. Özellikle Bursalı hemşehrilerimiz tatillerini yaparken sakin, rahat, huzurlu bir şekilde tatilini yapma imkanına sahip.
AK Parti Bursa Milletvekili Zafer Işık'ın da katıldığı basın toplantısında Başkan Aktaş, Mudanya ve Gemlik belediyelerinin talebi üzerine iki bin yirmi yılında meclis kararıyla sahillerdeki yetkinin ilçe belediyelerine devredilmesi sürecine de değindi.
Karacabey Belediye'miz, çünkü onda da sahil olduğu için, İznik ve Orhan Gazi'de göl sahili olduğu için biz bununla alakalı bir talepte bulunmuyoruz. Yani büyükşehir yapsın, masraflı iş. Biz ilçe belediyesi olarak yetemeyiz bu şeye. Mudanya Belediyesi meclis üyeleri de ki iki AK Partili meclis üyesi arkadaşımız da burada. Bu işe evet demesine rağmen Cumhuriyet Halk Partili meclis üyesi arkadaşlar da maalesef çivi bile çakılmadı, onu söyleyeyim yani. Bir, bir buçuk kilometrelik bir kumla sahilindeki çalışmadan hariç çivi çakılan nokta kadar yer yok, bak açık söylüyorum. Yani. Gemlik'te arkadaşlar Kurşunlu diye de çok daha büyük bir sahil de var ve çok ciddi yatırımlar da yapılması gerekiyor. İhaleye gelen firma olmadı. Tekrar yeni ihaleyi gerçekleştiriyoruz. Çöpü ilçe belediyesi toplar. Büyükşehir Belediyesi de bu çöpün bertarafıyla alakalı iş ve işlemler yapar. Ama maalesef sahiller size ait ve biz dolayısıyla çöp aldığımız gibi bir algıyla dönem dönem sıkıntılı durumlarla da karşı karşıya kalıyoruz. Bizim temizlik işleri diye bir birimimiz yok normalde, onu söyleyeyim yani. Ben bunu maalesef arkadaşlara da anlatamadım.